de bak bana bak. Süleyman Demirel'de güzel yalıdayım.
Sesini yükseltme. Sesini yükseltme.
Kralına da eyvallahım yok.
Hayırdır?
Kralına da eyvallahım yok.
Hayırdır?
Onun da tıpası yiyorsa Adana'ya gel.
Olur.
Eğlence platformu ayrı şey. Kırgır yaparak, şamata yaparak eğleniriz.
Tamam, o da seninle eğlendi işte.
Ama bir yerde, bak bir yerde, bak ben Kürt oğlu Kürdüm. Kürtlüğümle onur, Türklüğümle gurur duyan bir insanım. Bir yerde, bir yerde eğer gariban insanlara, emekçi insanlara kelime yapıyorsa azada kozo vinima. Azada orta konu diyor vinima.
Ya sen hala anlamıyorsun ya.
Kimse kusura bakmasın.
Ben anlamıyorum.
Sen de delikanlı ol.
Kimse.
Bak eğer yalıyorsam onun, bak dinle, onun sayfasında ben bir yerlere gelirim, bir şeyler yaparım amacıyla yalıyorsam sana da yazıklar olsun derim.
Ben delikanlıyım, delikanlıyım ben. Sen merak etme.
Senin gibi Adanalı olmaz olsun derim. Delikanlı ol, söyle. Kardeş böyle böyle ha, haklısın ya da haksızsın. Kardeş ya da ben karışmam aranızdaki muhabbete de baş tacısın.
Emin Ağa. Emin Ağa.
Ama kalkıp, kalkıp da o kelimeyi yaparsan ben burada sana bir dakika dur derim.
Ama kanka şimdi bak sen öyle diyorsun da bak. Ben sana diyorum bak adam sana iş buldu iş.
Yok.
Adam diyor ki bak yağ fabrikasında Müslüm abi sana iş buldum git çalış diyor. Adam iyilik yapıyor sana. Burada emekçilere hakaret yok yani.
Sen benim, bana bak hele. Sen benim ne iş yaptığımı biliyor musun?
Emin Ağa'yı kim ses alıyor lan?
Nasıl yani?
Sen benim ne iş yaptığımı biliyor musun?
Hemen moderatörlük vereyim ağama.
Ne iş yapıyorum bilmiyorum.
Ağam bütün yetkiler sende.
Hemşerim, ihtiyacı olan adam gider çalışır. Emekçi insanlar her zaman başımızın tacıdır. Emekçiler her zaman, bak her zaman emekçiler başımızın tacıdır.
Abi olay neydi?
Ama kalkıp burada sen önce bak ben bak konu neydi ben sana söyleyeyim bak konuyu söyleyeyim.
Müslüm Ağa.
Önce sen önce sen senin gibi insanlar öyle çakalların götünü yalarsa tamam mı? Öyle çakallar daha çok böyle emekçilere kelime yapar.
Bak düzgün konuş, düzgün konuş. Sakal değil ya. Adam ya. Adam gibi adam can ya. Sen ne diyorsun?
Kim adam lan? Kim adam? Herkesin yayınına gidip ana avrat sövmesi mi adam?
Adanalı adam.
He?
Ya kimse sövmüyor be.
Emekçi insanlara, emek bak konuşma, emekçi insanlara, emek veren işçi insanlara kelime yapıp hakaret edip küçük düşürüp onlar mı adam?
Bak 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 algı yaratma, algı yaratma. Kimse sövmüyor ya.
Dayı ben ufak bir parantez açayım.
He?
Doğrudur, Can şahsa söver ama ana bacıya sövdüğünü görmedim. Ben görmedim.
Yok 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 ee, ona da sövüyor.
Ana
Berat
Yok ben görmedim.
bacı sövmedi,
ona da sövüyor.
Olan yok.
sövmedi.
Ya sövmeyi de bir kenara bırak. Şimdi kardeş bak ben kolay kolay kızan bir insan değilim. Ama bir yerde biz hepimiz yokluktan gelmişiz. Hepimizin çocukluğu. Belki Berat senin değil ama senin ananın babanın çocukluğu yokluktan, eziklikten gelmiştir.
Ya yemin ederim hepimiz en dipten gelmişiz.
Kalkıp da o insanlara böyle doksan bak o insanlara böyle
Bir daha da en dipteyiz yani. Bir yerde de değil.
Aynen böyle.
en ufak kelime yaparsa orada ben var ya patlarım, ana avrat dümdüz giderim.
E şimdi bak e, o sana
Kimse kusura bakmasın.
Ama
sana bir dakika.
Kimse kusura bakmasın.
Müslüm Baba sana bir şey söyleyeyim mi Müslüm Baba?
Bak.
Bence bence benim benim şayet şahsi görüşüm, seni kadar sevdiğimde az önce P K yaptım, numaramı da atacağım. Seni çok severim. Sen burada büyük bir sanatçıyı temsilen varsın. Gerçek midir? Sana yakışan, sana yakışan böyle olaylardan kaçmak. En en doğru.
Ya kardeş kaçıyoruz kaçıyoruz ama ne? Bizi yayına alıyor. E tamam diyoruz.
Çünkü yarın bir gün bir filmde oynarsın, bir sahne alırsın.
Hemşeri bak dinle dinle. Şimdi Berat, Berat bak bak. Şimdi bizi yayına alıyor. Lan güzel böyle gırgır şamatalı esprili bir yayın olsun istiyoruz. Adam kalkıyor bir anda tansiyon yükseltiyor. Niye? Onu bilerek yapıyor. Kaos yaratıyor ki, kaos yaratıyor ki gündeme gelsin. Ama kaosu yaratırken emekçi insanlara laf söylettirmem. Ben ana avrat dümdüz giderim.
Ya sen hala diyorsun ki emekçi insanlara laf söyledi.
Kimse kusura bakmasın. He.
Dayım o zaman bunu burada bir ortaya dökelim.
Emekçilere laf söylemedi adam ya.
Ben biraz geç katıldım muhabbete. Tam olarak bu emekçi emekçi muhabbeti nedir?
Kardeş sen de Adanalısın, ben de Adanalıyım. Ama ben senin gibi Adanalıyı kabul etmiyorum. Anladın mı?
Emekçilere laf söylemedi. Sen yanlış e, konuşuyorsun.
Müslüm Baba.
Konuşma. Yapsı, yanlış söyledin. Yanlış şey. Bak sen hala onun
Sana adam diyor ki,
Son virgül çek.
yalakalığını yapıyorsun.
adam diyor ki, adam diyor ki ben sana gaz kafede iş buldum Müslüm abi diyor.
He. Konuşma. Konuşma. Can Begüt dediğin adam emekçi insanlara, işçi insanlara küçümsedi.
Alacağım poşete koyacağım paketini yapacağım diyor. Bir şey demiyor ki adam sana.
Anladın mı?
Adam iş buluyor sana iş.
Lan oğlum benim işe ihtiyacım mı var? Beni çıldırtma ha. Kırak konu diyor tavuğu beni bak tansiyonumu yükselttirme ha. Benim işe ihtiyacım mı var lan?
Ya tamam.
Müslüm Baba senden ricam ana küfrü yok.
Ya işe ihtiyacı olanı kardeş işe ihtiyacı onu işe alsın. Baş tacı. Benim işe ihtiyacım mı var oğlum? Benim çor çocuğum Avrupa'da, Almanya'da.
Memo Baba eyvallah.
Sen hayırdır? Sen gelip burada şimdi kolpa mı yapıyorsun?
Memo P M X Kurban.
Sen var ya bak bana bak bana asabi güvenlik.
Kolpa yapmıyorum. Kolpa yapmıyorum kardeş.
Sen var ya sen Can Begüt'ün götünü yalan, yalayan bir çakalsın.
Kolpa yapmıyorum ben.
Memo Çabemi.
Başka bir şey değilsin. He.
Sen benim kim olduğumu biliyorsun. Ha? Sen de çakalsın. Sen de çakalsın.
Ben Adana'dayım lan. Delikanlıysan gel.
Ben de Adanalıyım lan.
Kim çakal kim delikanlı gör.
Adanalıyım abi. Gel buraya.
Abi para pul için
Bırak bunu diyor.
Gel buraya.
birbirinizi burada rezil etmeyin hemşerisiniz.
Lan sana her türlü kelimeyi yapıyorum. Ben Adana'dayım.
Ha, ben de Adanalıyım abi.
Abi sokakta
E hadi
Adanalıyım.
buluşun birbirinize hakkını verin, burada yapmayın abi.
gel. Kırak bunu diyor tavuğu. Sen can, can Begüt'ün götünü yalayan çakalsın. Başka bir şey değilsin.
Çakırı.
Çakala çakallık olmaz. Unutma bunu.
Şakir Paşa'ya gelin ikiniz
Nereye git?
He.
de.
Vallahi.
Dayı bence Şakir Paşa'da görüşün.
Kalkıyorsun. Kim lan o?
Sen kimsin?
Kim lan o emekçi insanlara laf söylüyor? He?
Sen kimsin?
Herkes burada emekçi lan.
Sen e, Türkiye'nin bir numaralı sanatçısı olan kişinin taklitini yapan bir çakalsın sen de.
Herkes burada. Öyle mi? Taklitle oluyorsa bak can, hiç konuşmayın ha Berat. Taklitle oluyorsa sen niye yapmıyorsun lan? Kırak kırak bunu diyor tavuğu. Niye yapmıyorsun?
Yani ben de o zaman Memati'nin taklitini yapayım. Sadece ölüler görür.
Ya sen benzersen benzersen benim hırrıma benzersin.
Yani sen de ben kıvrıma benziyorsun aynı lan.
Başka bir şeye benzeyemezsin.
Kalk lan yere git lan.
Vallahi.
Ha.
Abi kaçmayın
Sen
Delikanlı adam
ama
neye benziyorsun lan?
delikanlı olur.
Sen neye benziyorsun?
kaçmayın, sohbet yeni güzel olur.
Bak burası Gırgır Şamata eğlence platformu.
Benzemiyor.
Ama bir yerde, bak bir yerde ben yokluktan gelmişim. Ben çok ezilmişim. Gariban adama, emekçi insana en ufak kelime söylettirmem. Kimse kusura bakmasın.
Helal olsun.
Ya adam emekçilere bir şey demedi ya.
He. Lan konuşma.
Emekçilere bir şey demedi.
Hala diyor çakal şey yapıyor diyor. Konuşma.
Emekçilere bir şey demedi. Sen kendi kendine burada şey yapma, prim yapmaya çalışıyorsun ya.
Konuşma. O bölümü kesti. Videonun o bölümünü kesti.
Ya hala o bölümü kesti diyorsun ya.
Öbür tarafı yayınladı. He?
Hala o bölümü kesti diyorsun ya. Ayıp sana ya.
Allah. Konuşma.
Yaşından başından utan ya.
Aa bak yaşı büyüktür lütfen.
Ya Azat, şey Berat, kusura bakma da kardeş. Ben Adana Süleyman Demirel'de güzel yardayım. Delikanlı adam gelsin gelsin. Gelsin. Gelsin hele gelsin gelsin.
Abi biri Memati biri Müslüm Baba.
Gelsin.
Şimdi ikisinden de vazgeçemiyorum. Ben de Polat Alemdar'ım abi.
<laughs> Hadi buyur ha.
Ya.
Hadi buyur ha.
Ama ben var ya ben, ben var ya
Yusuf sen de
Polat Alemdar.
bu millete, ben bu millete, ben bu millete Berat yazıklar olsun diyorum.
Yusuf sen de Abdullah ol kardeş. Olur mu?
Bak ya.
Oktay karnı ka ka kay kaymak çaydı neydi
Bak.
Ha,
Bak bak dinle
o Yusuf?
Kaynarca ol ha.
dinle. Bu millete yazıklar olsun diyorum. Niye biliyor musun? Niye biliyor musun?
Helal.
Adam emekçi insanlara, işçi insanlara laf söyledi, hakaret etti. Herkes gitti götünü yaladı. Ben savundum diye herkes geldi burada bana hakaret etti.
Dayı sen yalamayı sevmiyorsun demek ki. Helal olsun, bu da güzel bir şey.
Ben koz yalıyorum Berat.
Ama sen daha az terbiyesiz değilsin abi.
Ben bunlar, bunlar gibi hır yalamıyorum. Şey bunlar derken Yusuf kardeş sen üzerine alınma.
Bak sen ne kadar dayımız da olsan gerçekten helal olsun büyük bir terbiyesizsin dayı.
Ya.
<laughs>
O bıyıklar diyorsun gere dege. Ve buna ne oluyor?
Berat oğlum, Berat oğlum sen de bizden gıdanı mı alıyorsun? Ne yapıyorsun lan?
Dayı dur.
He?
Dayı ben, ben şu an bu P K'da babam olsa gene ben neşe peşindim. Çünkü on gündür yokum. Aşırı bir neşem var.
Neyse arkadaşlar ben sizi size bırakıyorum.
Lütfen.
He. Ben başka, ben başka bak hele.
Müslüm Baba. Müslüm Baba.
Lan bak hele bu bir de şimdi Adana'nın Araplarındandır ha bu. Bu Asabi.
Sen Adana neresindesin Asabi Bey?
Adana merkez baba bizim ya.
Orhan hiç merkezliğe benzemiyorsun dayı.
E söyle söyle yerini söyle ya.
Adana merkez kardeşim. E, Meydan mahallesindeyim. Gel.
Sen sanki Emrullah Sürmeli'nin akrabasısın.
Ne? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Meydan Mahallesi mi?
Ha kardeşim meydandayım gel.
Ben var ya konuma sen eğer beş dakikada aldırmazsan bir alamadım benimle.
<laughs>
Ben Meydan Mahallesi'nin çocuğuyum ha.
Abi lütfen her şey yayında olsun. Heyecanlar bitmesin.
Alo, ben Meydan Mahallesi'nin çocuğuyum ha.
Niye biz de nerenin çocuğuyuz? Biz de Meydan Mahallesi'nin çocuğuyuz kardeş. Hayırdır?
Müslüm
Tipe bak, tipe
Ha?
Baba'nın öz kardeşidir ha.
pis insanı var.
Ha, Müslüm Baba ne kardeşim?
Berat bir şey söyleyeyim mi?
Memo Baba eyvallah he dayı.
Berat bir şey söyleyeyim mi? Bu Meydan Mahallesi, mahallesindeyse var ya, Bunu aynı dakika aldırmazsam bunları yoldururum.
Ama dayı ben seni de kınıyorum burada.
Ben Meydan Mahallesi'nin çocuğuyum.
Müslüm Baba sen çok haklısın, bir şey söyleyeceğim. Sen az önce emekçileri savunurken asabi güvenlik zaten emekçi güvenlikçiden zaten geliyor.
Bu mu emekçi?
Evet bu da
Emekçi
Bu eğer, bu eğer emekçi, bak bak Berat, bu eğer emekçi.
güvenlikçi. Dayı bunu vurarsan sanki beni vurmuşsun, boş ver.
Ya Berat bu emekçi olsaydı var ya gidip o canın götünü yalamazdı.
Dayı tipi tam
Lan nerede
Ha.
at kırgızı ama boş ver.
yalıyorum lan? Nerede yalıyorum oğlum? Nerede gördün yaladığını?
Niye lan savunuyorsun?
He? Adam sana, adam sana diyor ki Müslüm Baba diyor bak.
Konuşma konuşma, o bölümü kesti. Benim konuştuğum, kendi konuştuğum bölümü kesti. Videoyu öyle yayınladı.
Oğlum TikTok'u ne kadar özlemişim Yusuf.
Madem o kadar delikanlıdır videonun tamamını niye yayınlamadı?
Yusuf.
He?
Yayınsız hayat olmaz olsun neşedir. Müslüm Baba.
Ya neyse Berat senin şerefine Berat.
La Müslüm Baba kurban olurum, tövbemi bozdun lan.
He.
Aslan sütü mü içiyorsun sen e, Müslüm abi? Hayır.
Bak hele hayırdır sen bizi kendin gibi bebe mi zannediyorsun?
Teşekkürler.
He?
Emine teşekkürler.
Ha? İçip, içip içip bize mi sarıyorsun sen de dayı?
Ya bizim Yozgatlı buradaydı, kardeşim buradaydı ya, nerede o?
Arkadaşlar anket yapalım.
Abi ben, ben, ben on beş dakikadır hiç konuşmadım.
Tuncay.
Ben konuşabilir miyim müsaadeniz varsa?
Buyur kardeşim benim, buyur.
Müsaade edin. <laughs> Abi şu olayı yani tatlıya bir baklayalım.
Ya yok tatlıya bağlarsak Yusuf ben giderim.
Ee, konu kapansın.
Yusuf o.
Bence biraz, bence biraz, biraz para kazanalım. P K'ya bakalım.
Hayır.
Ya Yusuf, kardeş bak bak.
Paradan daha önemli itibar var Yusuf.
Bak bak Yusuf şimdi para ayrı mevzu.
İki sanatçının itibarı söz konusu Yusuf.
Bak bak Yusuf para ayrı mevzu.
Evet.
Tatlı konuşma ayrı mevzu ama biri gelip de bak ben ne diyorum, hepimiz böyle, hepimizin, sen olmadın belki, anan baban deden nenen yokluktan, emekten, e, şuradan buradan lan kalkıp onlara kelime söyleyecek adamın var ya zaten kozo Giovinima.
Chat beni özleyenler bir
He.
Abi ben haklısın.
yazabilir mi?
Emekçilere kimse laf söyleyemez.
Başta ben de neşeyim ha.
Abi haklısın ama hani diyorum hani
Valla şu an savaş çıksa abi modum gene aynıdır.
Emekçi adam lan, adam akşama kadar güneşin altında çalışıyor. Lan üç yüz beş yüz T L'ye. Lan gidiyor evinde evinde çor çocuğuna iki ekmek götürüyor, üç domates götürüyor. Lan o şlampenin çocuğu kalktı bunlara laf söyledi, kelime yaptı. He.
Ya sen algı yaratma, algı yaratma. Sen çok şey konuş, mayhoş
Ya konuşma.
Ama asabi
Algı yaratma.
Konuşma.
güvenlikte çok saygılısın.
Adam emekçilere bir şey demedi. Sen saçma sapan konuşma burada ya.
Müslüm Baba, tat...
asabi güvenlik abi bir şey diyebilir miyim abi?
Müslüm Baba teniya diye zılam lav, teniya diye zılam lav.
Emekçilere bir şey demedi ya.
Bak hele bir dakika, asabi güvenlik bak.
Tebküte hayata diye zılam tenabci asabi güvenlik.
Bana delikanlı gibi bir de asabi güvenlikmiş.
Ayıp ya.
Delikanlı gibi bak, gerçek gibi.
Müslüm Baba küfür etmez abi.
Etmez. Baba küfür etmez.
Ama baba sapla.
Tabii tabii.
Ya mat e, ya Berat.
Ama Müslüm Baba dibini görmeyen de
Ya mat, Berat. Berat sen biliyorsun ki bu alemde bana matkap baba diyorlar.
darbeli hem de.
Tabii matkap baba diyorlar. Bu asabi güvenlik, asabi güvenlik. Bak oğlum yarın geleceksin, elimi öpeceğim, biat edeceğim, seninle barışacağım. Yoksa yok.
Abi bir şey diyebilir miyim?
O ne lan? Ayağını mı gösteriyor lan? O ayak, ayak mı?
Elimi gösterin.
Kaç numara lan o?
Bir, biat et. Müslüm, Müslüm, biat et Müslüm hadi.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Babayı yaşatan adama yaptığı harekete bak.
Hadi biat et.
Lan bunun en büyük numarası ayakkabı numarası. Başka hiçbir numarası yok bunun ha.
Biat edeceğim mi etmeyeceğim mi? Konuşma. Biat edeceğim mi?
Size yemin ederim Müslüm Baba'nın komedyen olduğunu ilk defa
Bak.